Giden geri gelmiyor tabii, bu bizi çok üzüyor. Ama bilin ki dün akşam itibariyle hiçbir kardeşimizin kanı yerde kalmadı. Gerekli işlemleri anında muamelesini gördüler. Ve bugün de hükümet olarak tezkereyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirdik. En ufak bir gelişmede dahi en ağır şekilde misillemeyi verecek şekilde her türlü yasal hazırlıkları gerek uluslararası düzeyde gerekse ülke olarak bunların tümünü tamamlayacak çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Şimdi keşke olmasaydı. Ama olan bir hadiseyle karşı karşıyayız. Bunu hiç kimse arzu etmez ülkemizde. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir husus var. Giriş çıkışları az önce Ömer kardeşim anlattı, söyledi, konuştuk, dertleştik. Giriş çıkışlarda provokatörlerin ne amaçla, niçin girip çıktığı konusunda henüz tespiti yapılamamış bazı unsurların olabileceğine özellikle Akçakaleli kardeşlerim olarak dikkat etmeniz gerekiyor. Güvenlik güçlerimizi, polisimizle, askerimizle, tüm idarecilerimiz emrinizdedir. Bizim amacımız yanlışı ayıklamak ve vatandaşımızın burnunun kanamayacağı şekilde onun yanında olmak, onun hizmetkarı olmak.